Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Abdülkadir'in kafa vuruşu direkten dönüyor. Seyir zevki her geçen dakika artmaya başladı diyebiliriz.
Hareketlendi bir mücadele. İki takımda.
Mustafa Genç müthiş sıyrıldı.
Klas bir hareket.
Müthiş de bir pas Çağatay'ın önüne doğru. Çağatay.
Çağatay sıyrılır mı? Pasını aktardı Berat.
Çağatay Berat karşı karşıya ve gol bir sıfır.
Berat gerçekten çok güzel bir gol.
Berat'tan jeneriklik bir gol. Müthiş bir asist Çağatay'dan.
Müthiş bir organizasyon değil mi? Mustafa Genç'le başlayıp
Bursaspor gençleri parlıyor adeta.
hakikaten bize nazire yaparcasına çok organize, çok şık bir gol oldu.
İşte Vakıfköy kalitesi böyle bir şey. Gerçekten müthiş bir organizasyon sonrası gol geldi. Vuruş da çok kaliteliydi.
Berat'ın da çok klas bir bitirişi vardı gerçekten.
Artık iki takım da sahaya ısındı. Pozisyonlar bulmaya başladık. Pozisyonları aktarmaya başladık.